Antalya'mızda verdiğimiz sözleri bir bir gerçekleştirmeye, umut dolu yarınlara hazırlanmaya devam ediyoruz.
Kadın istihdamını artırmak, çocukların fiziksel ve sosyal gelişimine katkı sağlamak için on iki derslikli iki yüz kırk öğrenci kapasiteli, oldukça donanımlı güzel bir kreş. Yıllık eğitim planına uygun bir şekilde eğitim verilmektedir. Öğretmenlerimiz çocuk gelişimi mezunu, hepsi donanımlı eğitimli öğretmenlerimiz. Tüm Antalyalılarımızı ve Güzeloba Mahallesi'nde oturan vatandaşlarımızın çocuklarını burada güzel bir eğitim almaları için bekliyoruz.
Çok memnun kaldık yani buraya da açıldığı için. Uzun zamandır da bekliyorduk açılmasını.
Çok iyi oldu çocuklarımız için mahallemizde güvenerek, güvenerek verebileceğimiz bir yer.
Daha önce dışarıda bir özel kreşe gidiyordu. Oranın fiyatları çok yüksek olduğu için burası daha uygun geldi.
Allah bin kere razı olsun. Çok memnun oldum.
Başkan Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Açıldığı için çok mutluyuz. Teşekkür ederim.